Helal olsun kardeşime. Kafayı almayın. <laughs>
Ya.
Kafayı almayın dedim ilk. <laughs> Bana ne oldu? Ne oldu? Kalk lan kalk. Oğlum bu 0-7-0 sürücüler hep böyle işte ya. Oğlum o teker böyle yapılmaz, böyle yapılır bak. Böyle yapılır, görüyor musun?
Düğmeyi herkes yapıyor.
Niye düştüm oğlum ya?
Ne oldu ya?
Trident'e bak be, ne gidiyor be. Ne gidiyor ama durmuyor işte,
Abi.
Hazar bas artık şu frenini Hazar ya.
durmuyor. Dönün bakayım nasıl dönüyorsunuz. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Ben de düşeyim, ayıp olmasın. Fren fren beyler yavaş, beyler yavaş, beyler yavaş, beyler yavaş oğlum yavaş.
<laughs>
Bana gazla tekere gelmiyor. <laughs> Lan iyi misin Sina? Lan oğlum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Zaten her şekilde kaza yapıyorlar. Bakalım ne zaman kaza yapacak. <laughs> Evet. <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Selam arkadaşlar. Ride5 serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Yine bol kazalı, çok eğlenceli bir bölüm oldu. Bu bölümde 600cc, 700cc kategorisinde naked motorlarla yarışacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz ve eğlenirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. O zaman vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi evet arkadaşlar.
TCS'yi RGB'yi kapatmayan gaydir.
Buradan kapatabiliyor muyduk?
Evet, bike setup'tan.
Yok.
En sağda elektronik var. Nasıl yok?
Ya bulamadım, oyunda kapalı.
Ben de verdim yanlışlıkla.
Ben de kapalıydı lan zaten. En son kapatmıştım ben.
Benim de kapalı en son.
Evet arkadaşlar, bugün lobimizde tuano660, trident660, MT7 hepsi aynı klasman. Bakalım sonuç ne olacak? Kazasız bir yarış diliyorum ya.
Ev alabilir mi ben ya?
Kazasız bir yarış diliyorum arkadaşlar. Lütfen dikkatli sürün, tamam mı?
Abi MT'nin sesi niye böyle ya?
Gerçekten öyle ki.
Evet, 600cc klasmanında. Hadi bay bay beyler.
Alacağım lan. Hadi.
Neyi alacaksın?
Trident mt7 kapı kapıya yarışıyor ama Trident 7. Trident'e bak be, ne gidiyor be. Ne gidiyor ama durmuyor işte,
Abi.
Hazar bas artık şu frenini Hazar ya.
durmuyor.
Ben duruyordum oğlum, Hazar vurup düşürdü beni.
<laughs> Duramaz. Dur. Abi düştüm.
Salak düştü bir de. Oğlum o teker böyle yapılmaz, böyle yapılır bak. Böyle yapılır, görüyor musun?
Düğmeyi herkes yapıyor.
Niye düştüm oğlum ya?
Ne oldu ya?
Ama bu arada Tuano gazla tekere gelmiyor. <laughs> Lan iyi misin Sina?
Bir şey yok, bir şey yok, heyecanlandım.
<laughs> Kalk lan. Ben de heyecanlı.
Ah.
Bu da
Helal olsun kardeşime. Kafayı almayın. <laughs>
ya. <laughs>
Kafayı almayın dedim ilk. <laughs> Bana ne oldu? Ne oldu? Kalk lan kalk. Oğlum bu 0-7-0 sürücüler hep böyle işte ya. Helal olsun. Bak <laughs> Trident sürücü bak gidiyor motor, dur.
Ne olursa olsun durmuyor.
<laughs> Oo güzel aldın he. Helal olsun. Geldi tekere hop. Of. Lan oğlum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Aa duramadım.
Affetsin denedik be kardeşim.
Çok iyi niyetliydi be.
3.
<laughs>
Lan.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Hadi bakayım. 07 çık, çek sağa. Abine yol ver. Fren fren beyler yavaş beyler yavaş beyler yavaş beyler yavaş oğlum yavaş.
<laughs> A.
Tekrar tepki geldi.
<laughs> Lan bir daha düştü. Dönün bakayım nasıl dönüyorsunuz. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Ben de düşeyim, ayıp olmasın. Bas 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 bas. Duran gay, duran gay, duran gay. Oğlum.
Ya.
Elini gazdan çeken gay, hadi yürü. Hadi bay bay 07.
Bekle alacağım bak ben seni.
Trident yolu aç Trident. Neyse Japon'dan kurtulduğumuza göre gazlayalım kardeşim. Hadi helal olsun be. Aha. Viraj geldi. Hop. Güzel döndü, güzel döndü. Gördün mü 07? Bak gördün mü? Japonlar işte kanka normal.
İngiliz'i gördük.
İngiliz değildi o.
İngiliz gayet iyi döndü.
Evet.
Değil miydi o?
İtalyan da o kanka.
Ah tüh.
Fren kanka, durmamız lazım sanki Sina. Heh, heh.
Yok lan.
<laughs>
Dön bakayım kanka. Helal olsun. Ben biraz kaldırım. <laughs>
Bence iyi gittim.
Kanka iyi gittik de Hazar'ın uçuşunu görmen lazımdı ya.
<laughs> Yavaş yavaş.
Yok, daha <laughs> kurtaramaz kanka.
<laughs>
Zafer Akçay'ın dediği gibi bakış kaydı bir kere. O kim lan?
Hop bakış kaydı. <laughs>
<laughs> Çok eşitti bence kanka. Hiç sıkıntı değil. Japon sürücüleri genelde engelli olduğu için kanka onu önden saldım. Zaten her şekilde kaza yapıyorlar. Bakalım ne zaman kaza yapacak. <laughs> Evet. <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Lan ne oluyor? Tank slip yedim.
Thanks miydi sen?
Oh. Ananı.
Ya.
<laughs> Sina bekle, Japon düştü Sina. Bak yine düştü.
Durdum.
Senin yüzünden.
Japonsun sen bir kere, zeki adamsın.
Japon'un diye mühendis mi olduk anamızı karnında oğlum.
Oğlum o nasıl bir viraj dönme stili lan?
Niye?
Adam diğer tarafa yatıyor.
<laughs> Sende öyle gözükmüştür.
Nasıl yapıyorsun onu?
Sende öyle gözüküyor. Bende direkt döndüğü yöne yatıyor.
Ama
Ne döndüm lan?
<laughs> çok komik dönüyor, sana gülmekten oldu ya. Aa bak bak 07'ye bak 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 07'ye.
Allah Allah.
<laughs> Dur bir.
Hop, güzel teker aldık. Aa maç bitti.
<laughs>
Maç.
<laughs> Maç.